Akşamlar. Ben Danyal Gergin. Bundan böyle İşin Aslı programında programın işinin aslı neymiş hepsini bizzat sizle konuşacağız. Peki acaba karşımızdaki insan bizi doğru mu anlıyor? Biz kendimizi doğru mu anlatıyoruz? Karşımızdaki anlamak istediği gibi mi anlıyor? Karşımızdaki mi öküz, biz mi öküzüz? Söylemek istediğimizi anlatıyor muyuz, anlatamıyor muyuz? İşin aslı neymiş? Neymiş bu işin aslı? Biri işin aslını anlatsın ya. İşin aslında ne varmış? Her kedi kafadan bir ses çıkmasın. İşin aslı neymiş? Bunu görelim biz. Evet. İsterseniz ilk canlandırmamızı izleyelim. Buyursunlar.
Çık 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 çık
Kim o?
çık.
Benim.
Ha Kayhan, bir saniye tatlım, geliyorum. Hoş geldin Kayhan. Geç içeri buyur.
Ayşegül, hoş bulduk öncelikle. Ben ayakkabılarımla içeri girebilir miyim acaba?
Ya daha yeni temizledik Kayhan, lütfen.
Ama ne olur.
Ya lütfen ya, daha yeni temizledik diyorum. Neden ısrar ediyorsun?
Ama ben ilkokul 3'ten beri ayakkabılarımla beraber dolaşıyorum. Hiç çıkarmadım. İngiltere'de büyüdüğüm için bu bende alışkanlık haline geldi. Yatağa bile ayakkabılarımla girerim. Ayakkabılarım benim en değerli parçalarım ama çıkarmak istemiyorum. Sen de beni anlamalısın. Onlarsız yaşayamam ben.
İyi tamam, hadi gel. İş çıkartıyorsun ya. Geç içeri.
Oo, çok sağ ol.
Evet, canlandırmamızı izledik. Sevgili izleyenler, ayakkabısını çıkartmak istemeyen çocuk aslında İngiltere'de filan yaşamıyor ya. İngiliz filan değil. Bu mu işin aslı? Senin ayağın kokuyor. Öküz gibi ayağın kokuyor. Leş gibi ayağın kokuyor. İğrenç şekilde ayağın kokuyor. Belki çorabın delik. Belki çorabının topuk kısmı çorabının yenmiş. İşin aslı bu. Ne İngiliz vatandaşıyım diyorsun da ayakkabıyla orada oturmadan bahsediyorum diyorsun. Kafayı yememek mümkün değil ya. Delirmemek mümkün değil. İşin aslı bu değil arkadaş. Deliriyorum ya. Vallahi çıldıracağım artık ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ama ya. Evet. Bakalım ikinci olayımız, canlandırmamız neymiş? Hep beraber izleyelim.
Ayşegül.
Efendim Kayhan.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Neden sen sürekli pantolon giyiyorsun? Neden hiç etek giymiyorsun? Ben kendi kız arkadaşımda birazcık da etek olmasını beklerim. Ama sen hiç etek giymiyorsun. Neden sürekli kapri pantolon giyiyorsun? Pantolon olsa o da iyi. Kapri giyiyorsun. Hep baldırların açık. Oliver Twist gibi geziyorsun. Neden hiç etek giymiyorsun? Kadın etek giyer, saçını boyamasını biliyorsun kömür karasına. Neden hiç etek giymiyorsun?
Ya Kayhan, bu karda kışta etek mi giyeceğim ya? O nereden çıktı?
Neden?
Çünkü rahat ediyorum pantolonla da o yüzden.
Neden?
Ay canım öyle istiyor.
Neden?
Neden neden deyip durma ya. Canımı sıkma ya. Her şeye neden karışıyorsun?
Peki iyi akşamlar diliyorum o zaman.
İyi akşamlar.
İşte kıvıran genç kızımız. Kıvıran genç kızımız daha. Bu mu işin aslı kızım? Bu değil işin aslı be. Ayağında kıl var, bacağında kıl var, yumak yumak kıl var bacağında. Kesmemişsin, keçi sakalı gibi, kirpi gibisin. O çocuk batacak oraya. O yüzden diyorsun bana pantolonumu giymem diye. Ne biçim insansın ya? Ne biçim bu yalan dolanların bu senin? Ne biçim bir şey? Vallahi kafayı yiyeceğim, biraz dürüst olalım. İşin aslından bahsedelim. Delireceğim artık. Vallahi delireceğim. Of, sıkıntı geliyor. Evet. Bakalım bir diğer canlandırmamızda ne varmış?
Ay!
İyi akşamlar diliyorum evvela. Bir ilişki yaşayabilir miyiz acaba?
Hayır istemiyorum.
Neden?
Bilmiyorum, istemiyorum.
Neden?
Şu an birisiyle beraber olmak istemiyorum.
Neden?
Söyledim ya, istemiyorum.
İyi akşamlar diliyorum o zaman.
İyi akşamlar.
Evet işte. Gene garip tümceler. İşin aslı bu mu peki? Tabii ki değil. İşin aslı ne biliyor musunuz sevgili izleyenler? İşin aslı şu. Kız diyor ki ben henüz aşka hazır değilim. Bu ne demek? Ben daha ortamlardan bıkmadım demek. Gidecek onlarca bar, çıkılabilecek availability'si yüksek 500-600 tane erkek var etrafında demek. Öküz, sen hala bekle orada. Mal mal bekle. Belki senden daha iyisini bulamazsam gelirim tekrar sana diyor. İşin aslı bu. İşin aslı bu. Bu görülsün artık. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Bakalım son canlandırmamızdaki işin aslı neymiş? Siz de bulabilecek misiniz bakalım?
Ayşegül neredesin? İyi akşamlar diliyorum evvela. Bu son canlandırmamız. Benimle neden bir ilişki kurmak istemiyorsun? Sana yaptığım evlenme teklifi, pardon, ilişki teklifini neden kabul etmedin? Neden benim sevgilim değilsin?
Çünkü Kayhan, ben senin sevgilin olmasam da arkadaşınım. Ne gerek var sevgili olmaya?
Neden?
Ben arkadaşlara değer veriyorum. Özellikle senin arkadaşlarına. Hiç kaybetmek istemem.
Neden?
Çünkü seni seviyorum arkadaşım olarak.
Neden?
Arkadaşlıklar kolay kolay bulunmuyordu o yüzden.
Ama ben senden cinsel bir şeyler de paylaşırız diye beklentim var.
O zaman beklersin biraz.
Neden?
Nedenini zaman gösterir, beklersin biraz.
Peki inşallah bir gün birlikte oluruz.
Kırmızı kar yağdığında belki, bilmiyorum.
Ha ha, çok komik. İyi akşamlar diliyorum.
Evet işte gene bir hatalı anlatım. Ne diyor burada? Diyor ki kızımız olmayacak bu ilişki ama lütfen arkadaş kalmaya devam edelim diyor. İşin aslı ne yani? İşin aslı şu. Benimle beraber dolaşmaya ihtiyacı olacak bir insana daha benim ihtiyacım var. Geceleri ben dışarı çıkarken benimle beraber gezecek bir mala ihtiyacım var. Bir gerdeğe ihtiyacım var yanımda. Beni sevdiği için, bana aşık olduğu için benim faturalarımı yatıracak bir gerizekalıya ihtiyacım var. Beni gülüp eğlendirecek, benimle gezecek bir salağa ihtiyacım var diyor. İşin aslı bu. He diyor, erkek arkadaşım varsa ben gene seni döner ararım. Arkadaş kalalım, gerizekalı öküz diyor. Acımıyor çocuğa, acımıyor çocuğa, hiç acımıyor çocuğa. Çocuğun karakteri yokmuş gibi. Vallahi bunu aldım. Delireceğim artık. Bu ne ya? Vallahi işin aslını biliyorum. Anlamıyorum. Anlamıyorum.
Evet. Bir haftanın daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine görüşmek dileğiyle. Ben Danyal Gergin. Hepinize iyi akşamlar dilerim.